بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. دوستان سلام، به یک videoی دیگه خوش اومدید. Arkadaşlar merhaba, çok hoş geldiniz diğer bir başka videomuza. Evet, bu kitapta biz Atatürk ve Riza Şah Pehlevi döneminde işte yapılan ve anlaşılan, yani anlaşmaklar, işte iktisat olsun, iktisat konusunda olsun, kültürel konusunda olsun, işte o olaylar nasıl geçmiş, nasıl olmuş diye bir kitapta anlatılmış. Biz onu sizin için bölüm bölüm okuyacağız, tercüme edeceğiz. İnşallah güzel bir şey olur. Tabii bu ders birinci bölümü. Benim adım Sefide Zare Karabağ, İranlıyım. İran'da yaşıyorum ve Azerbaycan Türk'üyüm aslında ve daha fazla bilgi için Instagram ve YouTube adresime başvurabilirsiniz. Özel ders alanlar bana mesaj atabilir. Evet, kitabın işte fotoğrafı böyle bir şekil. Adı ne? Reza Şah Pehlevi der Türkiye. İşte Reza Şah Pehlevi Türkiye'de. Der yani de. Der Türkiye, Türkiye'de. Ve revayet esnad tarihi. Bakın ne kadar Türkçesine benziyor. Şimdi üç kelimesi yani ikimizde de var. Tarih, esnad, revayet. Yani tarihsel esnadların rivayetiyle, anlatmaklarıyla işte bu kitap yazılmış falan. Yani esnadlardan toplanmışlar. Yani belge, esnad yani belgelerden. Sonra bu kitabı Ali Asghar Haqdar Bey yazmış ve çok yani yakın bir zamanda yayınlanmış. Çap yani yayınmak. Çap evvel birinci yayınlaması işte September 2019. Ben ayların Türkçesini bilmiyorum. Farsçası Şehriver oluyor. Şehriver 1398. Biliyorsunuz İran'da biz Hicri Şemsi yani güneşe dayanarak bir takvimimiz var. O yüzden biraz <laughs> biraz değil çok farkları var gördüğünüz gibi. Birisi 2000, birisi 1000. Evet. Kitabın başlangıcında Reza Şah Pehlevi bir metin yazmış Türkiye ile alakalı işte. Ve onları ben özellikle sizin için getirdim. Yani merak ediyorsunuz belki İran kaynaklarında Türkiye nasıl yazılmış, nasıl anlatılıyor. O yüzden bunu kesinlikle şey ettim, anlatmak istiyorum. Evet. مدت هاست با کمال خوشبختی ناظر ترقیات عظیم ملت دوست و همجوار خود هستم. Evet, buraya kadar bir tercüme edelim. مدت هاست. مدت yani vade. Diyor ki vadelerdir, zamanlardır veya uzun zamanlardır ki با کمال خوشبختی yani mutlulukla, sevinçle işte ناظر ترقیات عظیم ملت دوست و همجوار خود هستم. ناظر yani o insan ki nazar ediyor bir şeye. Nazar aslında Arapça. Nazar etmek yani bakmak.
O yüzden nazer yani bakan insan. Diyor ki terakkiyat yani pişraft ha. Farsçası pişraft. Çünkü bu da Arapça bir kelime. Pişraft yani gelişme. Azim yani bozorg. Azim. Belki bunu biliyorsunuz. Bu dualarda bu kelime çok geçiyor. Azim, azim Allah diyoruz ya, yani büyük Allah aslında. Diyor ki arkadaş veya dost ve hemcevar yani hemsaye yani komşu. Arkadaş ve komşu milletimin işte büyük başarılarının bakıyorum veya izliyorum. Nazer hastam. Yani bakıyorum. Bir de uzun bir zamanda bakıyorum. Bir de mutlulukla, sevinçle bakıyorum. Yani iyi şeyler anlatıyor. Ve lüzum dusti ba Türkiye ra ehsas mikonam. Diyor ki dusti yani arkadaşlık. Bakın dost arkadaş. Bir y eklendi mi arkadaşlık yani isim yapıyor. Ben bunları sileyim. Sonra diyor ki arkadaşlık Türkiye ile Türkiye ile arkadaşlık yapmasını lüzumunu hissediyorum. Gereğini hissediyorum. Ve be hamin münasebet ve şu münasebetten dolayı veya şu nedenden dolayı خوشبختانه امروزه می‌بینم که این دوستی در آتیه از her تزلزلی مصون خواهد بود. Bakıyor musunuz ne kadar zor kelimeler, Arapçaya kaçan kelimeler kullanmış. Aslında Farsça'da birisi mesela demek istiyor ki ben çok güzel konuşurum, ben şöyleyim, böyleyim. Arapça kelimeler çok kullanır. Haberiniz olsun. Hatta YDS'de bunu yapıyorlar. Ben sorulara bakıyorum. Yani Arapçadan çok kelime getiriyorlar maalesef. Zor ediyorlar yani sınavı. Ama bunu bilin ki yani konuşulan Farsça'da bu kadar zor değil aslında. Sadece metinlerde insanlar hava atmak için zor yazar. İşte bu da bir dönem İran'ın şahı olduğu için bakıyor musunuz ne kadar güzel yazmış. Yani kelimeler olağanüstü. Evet, sonra diyor ki خوشبختانه. خوشبختانه İngilizcesi fortunately. Hani maalesef diyoruz ya, maalesef, unfortunately falan. خوشبختانه bunun iyi yönünde. Yani ne iyi ki, ne mutlu ki bugün görüyorum, emruz yani bugün, bugün görüyorum ki bu arkadaşlık, arkadaşlık, dusti, arkadaşlık, in dusti bu arkadaşlık, der atiye, atiye yani ayende, yani gelecek veya gelecek zaman diyor ki veya mustakbel zaman. Der atiye az her tezelzüli masun خواهد بود. Gelecekte her bir tezelzül yani böyle bir Nasıl desek, aslında bu da bir Arapça kelime. Hani tezelzül mesela bir şey sağlam olmasa tezelzül yapar. İşte böyle debeşir, debenir. Ona dokunsan sağlam olmadığı için hareket eder. Mesela siz bir binayı düşünün. Eğer sağlam olmasa ona dokunsanız işte bir küçük taşları mesela düşer veya bir hareket etmeye başlar. O zaman deriz ki tezelzül yaft. Yani debeşti, sağlam değildi. İşte bu da bunu anlatıyor burada. Diyor ki bu arkadaşlık gelecekte her tezelzülden masun khahad bud. Yani korunmak altında kalacak veya korunacak. Bir şey masun olursa yani korunma haletine geçmiş. Mesela biz her zaman Allah'a dua ediyoruz. Allah'ım bizi tüm kötülüklerden, günahlardan masun yap. Yani bizi koru. Evet arkadaşlar. Evet, sonrasında diyor ki ve du millete hamsaye ve beraber. Bakın yine burada hamsaye ve beraber söylüyor. Do millet yani İran ve Türkiye milletlerinden bahsediyor. Do yani iki. İki kardeş. Beraber aslında abi demek ama kardeş demek de anlamına geliyor. Mesela birisi sokaktan geçiyor. Beraber yek lahze. Kardeş bir saniye falan diyoruz mesela. Beraber kardeş demektedir. Kardeş ve hamsaye yani komşu millet. Bakın burada da hemcevar demişti. Hemcevar yani hamsaye, yani ikisi de aynı şey. Sadece tekrar etmemesi için başka bir kelime kullanmış. O zaman hemcevar yani hamsaye. Evet, diyor ki mi tavanand با kemal e'timad ve itminan be yekdiger muttaki başand. Diyor ki bu iki kardeş ve ülke millet birbirine be yekdiger yani birbirine çok böyle itimatla, güvenle, itimat ve etminan ikisi de güvenmek, itimat etmek demektir. Ba kemal da zaten burada dedik yani her şeyin iyisi. Yani mesela ba kemal itimat yani o itimat ki iyi yöndedir. Sen ona çok güveniyorsun işte hep iyi güven anlamı veriyor. Diyor ki bu iki ülke birbirine çok böyle güvenerek, itminan ederek mitavanand muttaki başand, birbirine dayanabilirler, birbirine güvenebilirler. Muttaki yani bir şeye dayanmak, bağlı olmak. Aslında bağlı olmak değil de nasıl söylesek? Mesela biz sadece arkadaşlarımıza muttaki olabiliyoruz. Çünkü onlar dağ gibi bizim dalımızda. Biz dağa nasıl yaslanıyorsak o güçlü olduğu için muttaki mişavim. Aslında muttaki güzel bir fiil, güzel bir sıfat. Bunu iyi anlam veren yönlerde kullanabilirsiniz. Ve her zaman B edatıyla gelir. Bekesi muttaki şoden veya bekesi muttaki buden.
Evet, işte birbirine güvenip dayanabilirler ve vazife-i hudra ve kendi görevlerini, vazife aslında siz de söylüyorsunuz, vazife diyorsunuz. Çünkü Arapçadan gelmiş, ikimizde de var. Ve kendi vazifelerini dedik ra ismin ihali ki der edame terakkiyat ve توسعه تمدن است ifa konan. Ki diyor ki bu görevde işte terakkiyat ne dedik? Pişraft, gelişme, توسعه de gelişme, ikisi de aynı anlam. Gelişmek için neye geliştirmek? Temaddün, medeniyeti. Medeniyeti geliştirmek için yani devamında bu yolu işte görevleri olarak yapabilirler. İfa konend yani ecra konend, encam dehend. Ve sonunda ismini yazmış Reza Şah Pehlevi. Evet, sonra ne demiş? Mukaddeme yani giriş. Kitabın giriş böyle şeyi, metni. Tenha sefer harici Reza Şah Pehlevi به Türkiye است. <laughs> Çok enteresan. Siz bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Diyor ki Riza Şah Pehlevi'nin harici yani yabancı. Tek bir yabancı işte seferi Türkiye'yedir. Türkiye'yedir. <laughs> Dilim dönmedi. Türkiye'yedir. Çok enteresan. Yani bu şah sadece sizin ülkenize gelmiş. Türkiye'ye gelmiş. این سفر که به دعوت رسمی مصطفی کمال آتاتورک بنیانگذار ترکیه نوین انجام گرفت، سرآغاز روابط دوستانه و همه جانبه‌ای میان ایران و ترکیه گردید. Vay, ne kadar güzel cümle kurmuş. Demiş ki bu sefer Mustafa Kemal Atatürk Türk'ün resmi davetiyle, به دعوت رسمی, resmi davetiyle ki kendisi bonyangozar. Bonyangozar yani tesisçi, o kişi ki bir şey tesis ediyor. İşte bonyad yani bon yani kök. Yani Türkiye'yi işte modern, novin yani modern. Modern Türkiye'nin işte kökünü işte esasını koyarak bu kişi işte bu kişinin resmi davetiyle Riza Şah gelmiş falan. Diyor ki bu sefer saragaz روابط دوستانه ve همه جانبه. Diyor ki bu davet işte arkadaş yolunda ilişkiler ve tabii bu ilişkiler de همه جانبه yani her yöntemde, sadece maddi yöntemde değil işte her yöntemde bir başlangıç oldu İran ve Türkiye hakkında. میان ایران و ترکیه گردید.
Saragaz yani başlangıç. Saragaz. Hatta bir güzel şiir var, diyor ki ey name to behterin saragaz. Ey name to behterin saragaz. Ey senin adın en güzel başlangıç. Hani biz her zaman besmele ile başlıyoruz ya. Onu anlatmak istiyor. Senin adın her şeyin en iyi başlangıcı. Saragaz, o zaman bunu yazın. Bu çok güzel bir kelime. Sonra diyor ki Reza Şah der didar az Türkiye که همراهی Atatürk را داشت ضمن انعقاد قراردادهای تجاری. Bunu böyle etmeden geçemeyeceğim. ضمن انعقاد قراردادهای تجاری، سیاسی و امنیتی، اختلافات سرحدی که از دوران حکومت‌های قاجار و عثمانی مانده بود را حل کردند. Vay canına, ne kadar iş yapmışlar. Diyor ki Riza Şah bu görüşmede, didar yani görüşme. Bu didardan, bu görüşmeden nereden? Az Türkiye, Türkiye'den ki همراهی Atatürk را داشت ki Atatürk onu eşlik ediyordu. Hamrahi yani eşlik. Bakın hamrah yani yolunu bir kişi seninle o yola çıkıyor. Hamrah. Yani aslında kelimenin üstünde anlamı var. Zemne en'ekade karardathay tecari. İşte arkadaşlar ne zaman bir belge konusunda iki ülke bir şeyi anlaşmak yapmak isteseler metinlerde her zaman bu fiil geçer. En'ekad. En'ekade karardad. Karardad yani anlaşmak. Diyor ki ticari, siyasi ve emniyeti, yani nasıl desek emniyet, emniyet işte, evet siz de diyorsunuz bunu. Zemne bu yani bunlara elave, bu anlaşmalara yaptıklarına elave ehtilafat-ı serhaddi. Serhad yani şey, yani sınır. Ehtilaf yani mesela fikir ayrışmaları veya farklılıklar. İşte serhat konusunda bazı şeyleri, işte ihtilafları ki hangi dönemden kalmış? Kalmış, mande bud yani kalmış. Hangi dönemlerinden? Qacar ve Osmani. Ke az zaman inha ki Qacarlar ve Osmanlı hükümetlerinden döneminden kalanları da çözdüler. Hal kerdend yani hal kerden çözdüler. They solved İngilizcesi. Sonra ne diyor sonrası? Evet. Didar az merakez tarihi İstanbul و پیشرفت‌های صنعتی و نظامی ترکیه در شهرهای مختلف بخش عمده از حضور رضا شاه در ترکیه را تشکیل می‌دهد. Burada ne diyor? Diyor ki didar ne dedik oluyor? Görüşmek.
Veya görüş falan. Diyor ki İstanbul'un tarihsel merkezlerinden işte görüş yapmak veya değil <laughs> ve işte nizami, yani nizami ordusal ve sanayi konusunda gelişmelerin işte başka farklı farklı şehirlerde bunları görmek بخش عمده از حضور رضا شاه در ترکیه را تشکیل می‌دهد. Yani Rıza Şah en çok bunlar için huzur, huzur aslında yani var olmuş, yani gitmiş. Huzur sizde huzur demektir. Yani sakin olmak, huzur bulmak. Ama Farsça'da huzur yani bir yerde bulunmak. Mesela من در کلاس حضور داشتم. Ben klasta vardım ve kursta vardım. من در اتاق حضور دارم. Ben odada varım. Yani varmak. Ama huzur sizde huzur demektir. Yani böyle arameş demektir aslında Farsçası. Sonra diyor ki بازتاب سفر تاریخی رضا شاه پهلوی به ترکیه در مطبوعات و اسناد رسمی دولتین ایران و ترکیه موضوع کتاب است. بازتاب yani feedback İngilizcesi. Diyor ki bu tarihsel seferin baztabı hangi kişi, kimin tabi Rıza Şah'ın Türkiye'ye, işte Türkiye'ye bu Rıza Şah gitmesinin işte tarihsel bu seferin baztabı metbuat. Metbuat yani ruzname, ha gazeteler ve asnad-ı resmi ve resmi belgelerde دولتین, bakın Arapça bilenler bunu biliyor. YN ne zaman gelirse, evet, دولتین Arapça bilenler bunu biliyor. دولت yani devlet ama دولتین ne demek? دولتین اسم مثنی yani iki devlet. Arapçada şöyle bir özellik var. Bir tane mufret yani tek isim var. Bir tane işte iki kişilik <laughs> fiiller, isimler var. Bir tane de üçten fazla için fiiller var. İşte YN ne zaman gelse iki kişilik yapıyor. دولتین İran ve Türkiye, yani İran ve Türkiye devletleri. Aslında devletleri iki devletleri. Dediğim gibi Arapça kelimeler çok kullanıyorlar bazen maalesef. Sonra diyor ki işte bunlar موضوع کتاب است. Şu dediğimiz şeyler kitabın konusudur. Evet ama bakalım neler anlatıyor burada. Evet, sonda bunu okuyalım. Sonrasını gelen videolarda yaparız. Diyor ki در روز 23 اردیبهشت ماه 1313 محمد علی فروغی دعوت حضرت مصطفی کمال رئیس جمهور ترکیه را از اعلی حضرت شاهنشاه ایران به آگاهی مجلس شورای ملی رسانید.
O <laughs> çok üst düzeyli bir cümle kurmuş gerçekten. Diyor ki işte Ordibehişt ayının 23. gününde, tabi bu yılda Muhammed Ali Furuği, bu bir ad resmi zaten, bunu <laughs> çevirmemek zorunda değiliz. Çevirmek zorunda değiliz. Diyor ki işte bu kişi Hazret Farsça'da yani büyük, üst düzeyli bir insan, üst işte insanlara Hazret diyorlar. Mesela davet Hazret Mustafa Kemal. İşte Mustafa Kemal Bey'in veya Efendi'nin ki Reis-i Cumhur, ki Türkiye'nin başbakanıdır. Az A'la Hazret Şahanşah İran, İran padişahının davetini به آگاهی مجلس شورای ملی رسانید. Meclis Şuray Milli aynen meclis şey edebiliriz, tercüme edebiliriz. İşte bu daveti mecliste duyuruldu, duyarıldı. Yani mecliste söyledi. Ben dilim çönmedi şimdi söylemeye de. به آگاهی رسانید. Bakın به آگاهی رسانید. به آگاهی رسانید. Yani insanlara aydınlık yaptı. Bunu söyledi ki işte bu kişi bizim Şahenşah'tan davet etmiş. Sonra metnini de yazmış. Bakın. چندی قبل حضرت قاضی مصطفی کمال رئیس جمهور دولت ترکیه رسما از اعلی حضرت اقدس شاهنشاه پهلوی دعوت کردند. Ne kadar uzun. Hep de ben yazmış. Olsun, biz buraya kadar çevirelim. چندی قبل. Yani bir zaman, birkaç zaman önce, ama چندی قبل yani uzun bir zaman değil. Yani kısa vadeli bir zaman önce. İşte Hazreti Gazi Mustafa Kemal, Türkiye'nin devletinin başbakanı resmen yani resmen A'la Hazret Akdas Şahanşah Pehlevi. Resmen bu Şahanşah Pehlevi'den şey ettiler, onu davet ettiler. Ve A'la Hazret Humayuni هم این دعوت را با کمال مسرت اجابت فرمودند. Bu çok güzel bir kelime, ecabet فرمودند. Bir fiil aslında. Ve A'la Hazret Humayuni. A'la Hazret bir çok saygılı, çok üst düzeyli bir hitaptır. Tabii ki de Humayun çünkü padişah demektir. Yani şahenşah demek aslında. Yani yine de Rıza Şah'ı kastediyor. Ve diyor ki bizim A'la Hazret de bu daveti çok sevinerek der با کمال مسرت. Bakın ne zaman iyi şeyler demek istiyorsa hep با kemal diyor. Üstte de iki kere tekrar etti. با kemale, با kemale. Meserret yani mutluluk. Yani çok mutlulukla ecabet fermudend. Yani kabul ettiler, kabul kerden. Ama ecabet fermudend arkadaşlar çok klas ve akademik bir kelime. Mesela bunun yerine kabul kerden de yazabilirdi ama yazmamış. Çünkü bu daha güzel, daha zor bir kelime olduğu için onu yazmış.
Ve بنابراین ve bu yüzden ve bu nedenden در ماه آینده، آینده yani آتی yani gelecek, gelen ayda yani در ماه خرداد yani Hurdad ayında, bunlar ay isimleri, şey etmeyin, panik yapmayın neden bilmiyorum diye. به خاک ترکیه از راه آذربایجان ورود خواهند فرمود. İşte Türkiye topraklarına به خاک، خاک yani toprak. از راه آذربایجان، Azerbaycan yolundan girecekler. ورود خواهند فرمود girecekler ve تقریبا 2 هفته الی 18 روز این مسافرت طول خواهد کشید. تقریبا yani yaklaşık. İşte bir şey emin olmadığımız zaman takriben kullanabiliriz. Diyor ki takriben veya yaklaşık 2 hafta ta 18 gün bu sefer işte uzayacak, uzanacak. Ve دیدن رسمی بین این دو رئیس معظم مملکتین <laughs> به عمل خواهد آمد. O kadar Arapça yazmış ki <laughs> ben bile zorlandım şimdi. Ve işte resmi bir görüş, bir toplantı. بین این دو رئیس معظم مملکتین. Hani dedik ya دولتین, مملکتین yani iki memleket, bu eyn <laughs> geldiği zaman iki yapıyor. Ve işte bu iki reis muazzam, işte muazzam bu iki kişinin memleketinin işte reisleri bir görüş yapacaklar ve yakinen ve yakinen این ملاقات ها و این دید و بازدیدها موجب تشدید و تحکیم روابط حسنه و موجب مزید نتایج مطلوبه است. Diyor ki ve yakinen bu mülakatlar, دید و بازدید yani yine de mülakat, ikisi de aynı anlam. Bu şeyler, mülakatlar, teşdid ve tahkim ikisi aynı anlam. Yani daha sağlam. İşte ilişkilerimizin daha sağlam olmasını ve نتایج yani sonuçlar, matlub yani iyi, istenilen işte sonuçlara vaat yani şey olacak, sebep olacak mahiyetinde söylüyor. Arkadaşlar ben yoruldum. <laughs> O yüzden kesiyorum dersi. Umarım ki çok güzel kelimeler öğrenmişsiniz. Zaten ikinci videoyu başlamadan ben yine de bunun akademik kelimelerini altına çizerek anlatacağım. Sonra yeni derse başlayacağım. Görüşmek üzere.